Selamlar millet. Bu videoda Eskişehir'de yüz T L ile bir gün boyunca neler yapılır onları göstereceğim. Çok fazla vakit kaybetmeden gitmemiz gerekiyor çünkü çok geç kaldım. Hemen bir an önce çıkacağım ve ondan sonra gideceğimiz yerlere gideceğiz. İlk gideceğimiz yer Haller Gençlik Merkezi olacak. Orada bir şeyler yememiz gerekiyor. Karnım aç. Ondan sonrasında yine günümüzün belki bir kısmını orada geçireceğiz. Şu an stüdyodayım ve işlerimin çoğunu bitirmiştim. Acil çıkmamız gerekiyor. Çünkü bayağı geç kaldım. Diğer işlerimiz var. Onlara doğru gidelim yavaştan. Şimdi yola çıktık. Yani ben sancağı falan... Dur, senin ismini vermem senin için sıkıntı. Yok. <laughs> Gerçekten çok zor ya. Şimdi... Oğlum bak her yerden insan geliyor, araba geliyor. Şimdi çıktık, Haller Gençlik Merkezi'ne doğru gideceğiz. Orada pizza yiyeceğiz. Büyük ihtimal altmış lira gibi bir şey. Sonra kırk, kalan kırk liraya ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Büyük bir ihtimal çay çorba. Çay çorba çorba olmaz. Ona paramız yetmez. Ama yüz lirayla bakacağız. Geri kalanını kırk lirasını da bir şekilde halledeceğiz. Ona da çay içme planım var. Atıştırmalık alma. Yani günlük iç, gün içerisinde hem keyfi hem de karnını doyurmak için böyle dışarıya çıktığında yapabileceğin her şeyi yapmaya çalışacağım. O kadar. Yolda video çekmek çok zor. Yani çok fazla insan geçiyor ve utanıyorum. Kolay gelsin. İki tane pizza alacaktım abi ama.
İki tane pizza.
Aynen.
İçecek var mı?
İçecek olmayacak.
Burada yiyeceksiniz.
Burada yiyeceğim.
yüz yirmi.
Şöyle vereyim.
Cihaz çaldığında gelip alabilirsiniz.
Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Aga şuraya dayanamadım ben yedim, videosunu koyarım buraya da. Ee, öyle. Bu şekilde işte. Şimdi yiyeceğiz. Biraz fazla acıkmışım. Bir de çayımızı da burada içeceğiz. Ama şimdi yemek. Çay diyorum ki şuradan içeceğim. on iki lira. Şeyle beraber, kekiyle beraber.
Hmm.
Aynı mantıkla.
Ama çok küçük geliyor üzerindeki şey.
Yani sonuç olarak tatla.
Ha.
Maksat ağzımız tatlansın dostum.
Şimdi mozaik pasta artı çaya on iki lira verirsek yirmi sekiz liramız kalıyor.
Evet.
yirmi sekiz liraya ne alabiliriz?
Bu
Başka?
çikolata.
Şimdi umarım sesim iyi geliyordur. Ve arkadaki şeyden, şarkıdan umarım telif yemeyiz. Bence yeriz. Her neyse dur şöyle yapayım. Şimdi yedik içtik. Bu kadar yakın olmak benim de hoşuma gitmiyor ama yapacak bir şey yok. Şarkıdan telif yiyebilirim, o yüzden sesi yakından tutmak zorundayım. Eee, şimdi yedik içtik, hemen yediğimiz yer Piyano Pizza'daydık bu arada. Piyano Pizza'nın hemen yan tarafında bal köpüğü <laughs> kafede şey yapacağız. Çayımızı içeceğiz. Çay artı pasta on iki liraymış. Çay artı pasta alacağız. Çünkü çay on lira. iki liraya neden pasta almayalım? <laughs> Sana bakarak kendimi rahatlatıyorum şu an. O yüzden çay artı pasta alacağız da orada mı yiyeceğiz bilmiyorum. Çok gerildim. Video çekmek çok zor kalabalık içinde. Telefonla çekmek bayağı zor. O zaman çay içerken de iki kayıt alacağım. Sonra dışarıya çıkarız zaten. Hop. Çaylar geldi. Şöyle.
Şöyle tepeden çek.
Ya kameraman mısın o? <laughs> Böyle bu şekilde.
Tamam tamam.
Bardaklar büyük bu arada. Pasta da büyük. Onu yeme getir göster. <laughs> Bu şekilde. Ama ısırdı. Ama olsun. Sıkıntı yok. Bence güzel mi tadı?
Hı hı.
Tamam ben şimdi kurayım bir de.
Çok güzel.
Çok güzel. Böyle yaparsam ama insanlar çıkar. Şayke. Şeker atma. Şeker zararlı. Bu arada bu şarkılardan telif yerim. O yüzden yakın konuşuyorum sürekli. Kesin yerim. Çay mı?
Ha, en son yirmi de yirmi beş olmuştu da.
Zam gelmişti. otuz bile olmuş olabilir.
Ha, otuz olmamıştı da yirmi beş olmuş.
Tamam.
on liraya çay mı var lan?
<laughs> Önce çay vardır.
Kıraathanelerde daha
Tabii. Ne kadardır kıraathanelerde?
bir de gidip oraya batok oynayalım.
Olur lan o. <laughs>
Dayılarla böyle.
Öyle bir kayıt almak için bu arada ricada bulunayım mı dayılara? Ben böyle duymadım. Çayın tadı genel olarak güzel. Ne diyorsun? Ya tabii ben şekerli içiyorum da sen... <laughs>
Oğlum çay zaten şekersiz oluyor.
Bu işin gerizekalı. Ben diyorum ki ben zaten şeker atıyorum. Yani şekerli halini biliyorum. Sen ham içiyorsun.
Anladım.
Ham hali nasıl?
Sıcak. İyi gibi.
Bizim seninle tepki videosu çekmemiz lazım. <laughs>
Oğlum ben tepki vermiyorum ya.
Onun için çekmemiz lazım.
<laughs> Dünyanın en komik şeyi.
Böyle şey.
İyiymiş.
<laughs> İyi bir şey. Sen baskı altında olduğunda hiç tepki veremiyorsun ama ya.
Evet.
<laughs> O an benim çok... Senin beynin bu arada baskı altında yavaşlıyor. Şey gibi böyle. Hani dört gigabayt RAM gibisin. <laughs> Şu an şarjım iyice azaldı. Hava şu an eksi beş derece. Ee, pizzamızı yedik. Ta Aa, dur bekle sen çık. Aga şu an ee, yemeğimizi yedik. Yani pizzamızı yedik. Çayımızı içtik, tatlımızı yedik. Ee, toplamda yirmi yedi buçuk liramız kaldı. Ve şimdi ne yapacağız? Ondan markete uğrayacağız. Oradan da stüdyoya geçeceğiz. Ve şarjım çok azaldı garip bir şekilde, anlamadım ama bitiyor. Eskişehir'de yüz T L ile akşam arkadaşlarla çıkıp yani kada bir kahve de içebilirsiniz veya belirli mekanlarda elbet uygun oluyordur. Alkol içiyorsanız bira içebilirsiniz arkadaşlarınız ama yüz T L ile çok da fazla bir şey yapılmıyor. Malum ekonomi. Ee, çok ses var. Şimdi markete gideceğiz. Marketten sonra da artık stüdyoya geçeriz. Bir iki el pes atarız falan. Ondan sonra yapacak bir şey yok. Ondan sonra bugün bitiyor yani. Zaten saat şu an dokuz oldu ve dedim ki hava eksi beş. Elim dondu şu an bunu çekerken. E bir de birazcık Eskişehir'de gezdik. Onların kayıtlarını da zaten izlemişsinizdir. Şimdi de bir an önce stüdyoya geçelim.
Ama önce market. Oranın da ne kadar tuttuğunu göstereceğim. Bir iki kahve mavi alırız. En azından günü geçiririz. Evet, stüdyoya geldik şimdi. Bir şeyler aldık. Şimdi onları göstereceğim. Son yirmi yedi buçuk lira kalmıştı artık, ya şurada ya da şurada bir yerde görmüşsünüzdür. Son yirmi yedi buçuk lira kalmıştı. Çok üzücü bir olay oldu. Hemen serisinden fiyatlı bir şekilde gösteriyorum size. Şimdi şunu bir çekeyim. Ee, bu yedi lira tuttu. Bu on üç lira tuttu. Bu beş lira tuttu. Olsana yirmi beş lira. Son yirmi yedi buçuk vardı. Bu da iki lira tuttu. Yani sakızın <laughs> on lira on beş kuruş oldu. on, on lira mı? on kuruş on beş kuruş olduğu zamanlar vardı. Şimdi iki liraya sakız aldık. Parayı tamamlamak için. Yani kısacası şurası yirmi yedi lira tuttu. Ve ee, yapacak bir şey yok. Anlayacağınız yüz liradan sadece elli kuruş kaldı. elli kuruşu da bu. Buna da hiçbir şey alamayacağız. Bunu da atacağız bir yere artık. Yani yüz liraya bu kadar oluyor. En azından Eskişehir'de bir şeyler yapılabiliyor. Ama yapılan şeyler de çok kısıtlı. Hiç yani saat akşam altıdan sonra yediden sonra falan çıktık biz bu çekimi almaya ve e, üç saat kadar bir şeyler alabildik, yiyebildik, gezebildik. Ve bunun çoğunluğu üç saati sadece yirmi veya otuz dakikası bir şeyler yedik, içtik, markette geçirdik. Bu kadar yapabiliyorsunuz. En azından akşam gezmenizi yüz liraya kapatabilirsiniz. Gün içinde yapacaksanız tavsiyem simit. iki tane falan. Doyma, doymaya çalışıyorsanız zaten imkanı yok. Kısacası zor. yüz liraya bir şeyler yapmak çok zor. En azından dediğim gibi böyle ucuz yerlerde bir şeyler geçirebilirsiniz ama artık market de çok pahalı. Gidip marketten altmış lira yetmiş liraya abur cubur alacağınıza bence pizza yemek en azından mutlu ediyor. Yani şahsi, şahsi fikrimdir. Pizzadayız. Büyük ihtimal birkaç el pes atarız. O kadar. Başka hiçbir şey yapamıyoruz.